Evet. Geçtik. Burada geçmemek mümkün değil ya. Evelallah. Burası Türkiye. Burada milleti sıkıntıya sokmazlar. Gerçek bugüne kadar burada hiç sıkıntı yaşamadık. otuz sıfır yedi İstanbul. Eve dönüş tarihi. <laughs> Evet. Ve duty free mağazası. K D V'si olmayan ürünler. Bakalım bize bir şey lazım mı burada? İstanbul Havalimanı biraz daha hareketli yani. Ama Los Angeles beni şaşırttı. Yani dünyanın merkezlerinden biri havalimanında kimse yok. Burada hareketlilik var abi. Burada dünyanın buluştuğu noktalar buralar, buralar. Cennet yerler buralar. Hay, özlemişim ya. Türk polisini gören de insan içine güven doluyor ya. Evet, bagajım yok. Daha doğrusu benim bagajım direkt İzmir'e aktarılacak. O yüzden gönül rahatlığına bagaj bölümünden çıkıp efendime söyleyeyim iç hatlar bölümüne gitmem gerekiyor. Uçağıma tam Türkiye saatiyle saat altı. Uçağım saat birde gece. Yani yedi saat mescit beni bekliyor. Hem namaz kılınır hem uyunur. Süper mekan. Gece bire kadar yedi saatim var. Fırsatta yakalamışken size GoPro ile İstanbul'un ve dünyanın gözde havalimanını göstereyim.
Evet, buradan ikinci kata çıkmam gerekiyor. Sağlığınız için, vatan için. Abi var ya, halt yemiştir Amerika'nın bütün havalimanları. Ben size söyleyeyim. Ben New York'un J F Kennedy'de de oldum. Los Angeles'ın Tom Bradley International'da da oldum. İstanbul Havalimanı herkese posta koyuyor.
Ceza kesiyorlar o.
Vay, olmayan koronavirüsten. <laughs> Evet, bir uyarı geldi. Maskenizi takın yoksa ceza kesiyormuşlar. Ha, Amerika'da kadar, Amerika'da olduğumuz kadar rahat değiliz yani burada. Wow. Şuraya bir bakın. Look at this. Burası İstanbul Havalimanı. Yuhu. Bakın bakın bakın. Burası İstanbul yani. Tokyo, Hong Kong, Bangkok değil yani. Burası İstanbul. Var ya, şu memlekette dili uzatanı dili kopsun var ya. Yeminle söylüyorum lan. Ben Türkiye'ye ilk geldiğimizde iki bin yılında affedersiniz de bok götürüyordu buraları. Başta İstanbul'u. Şuraya bir bakın arkadaşlar, yirmi yılda nereden nereye. Arkadaş bu güzelliği memlekette göremeyen ya kördür ya nankördür arkadaş. Kurban olan ben bu torpaklara. Kurban ölürüm. Ölürüm he. Ben ölürüm he Türkiye için he. Onu dışarı çıkan anlıyor da. Dışarı çıkmayan bir bok göremiyor zaten. Burnunun dibini göremiyor. Bir gavur memleketine gidip biraz güzel burnu sürtünecek. Ondan sonra gelecek benim gibi şöyle memleketi hayranlıkla izleyecek sana. Bayıla bayıla. Evet. Gümrükten eşyalar ya, gümrük mümrük lazım değil bize. Üst kata çıkmak lazım. Hemen şuradaki bizim vatandaşlara soralım. Ya ben şuradan ayrılamıyorum ya arkadaşlar. Bir havalimanı bu kadar mı güzel olur yani? İç hatlara nereden geçebilirim buradan?
Çıktıktan sonra ikinci kat. Her gören maskemi tak diyor ya. Daha terminalin içindeyiz, iki sefer dediler maskeyi tak. Hmm, bizim memlekette o yüzden korona azalmış. Milleti millet uyarıyor yani. Kimse kimsenin umrunda değil diyeceğim ama bizim memlekette herkes birbirini kolluyor yani. Bir daha açayım hele bakayım, bir daha diyecekler mi maskeni tak diye. Ceza varmış ha Türkiye'de maskesiz gezmekte. Olmayan koronavirüsten milleti ürkütüyorlar ya. Diyeceğim ama elbet bir bildikleri vardır. İstanbul Havalimanı tam fırsatçıların yeri. Arkadaş şubede para bozduruyorum bankada. altı seksen sekiz diyor yani, o kadar dövizci geçtik, adamlar çok ucuza bozduruyorlar dövizi. Burası uygundur diye geldik. Bozduruyorum, sordum altı seksen sekizde mi? Yok, yüzde dört komisyon alıyoruz. Ulan daha kimseye söylemedim ki önümde. Kaç kişi parayı bozdurdu? Herkes o fiyattan bozdurduğunu zannediyor. Şurada rentekarlar var. Yani birinci kat gelen yolculara çok güzel hizmetler var her alanda. Dediğim gibi birçoğu Türkçe bilmiyor. Yabancı, cart, çurt, cebinde de parası var. Bizimkiler var ya. Allah insaf versin. Helal kazanç nasip etsin. Yani harbiden şey, kurtlar sofrası gibi lan burası. <laughs> Ay canım İstanbul, gülüm İstanbul. O yüzden burada taşı toprağı nimet. Gelen giden çok. Yeter ki hizmet ver her açıdan. Onu paylaşayım dedim sizinle. Çok biz turizmde hatırlıyorum rehberlik yaparken yurt dışından gelen turistlere on yıl hizmet verdik, satışlar yaptık. Yani bilmeyen adamı manipüle etmek çok kolay oluyor da işte Allah insaf versin. Evet, geldik esas baba mekana. Giden yolcu terminaline. Ben buraya her geldiğimde şaşkına dönüyorum arkadaş. Bak hele, bak hele, bak hele, bak hele. Şuranın güzelliğine bir bak hele. Evet, bilet hizmetleri. Şuradan ben business class aldığım biletimi alayım İzmir'e. Çünkü Los Angeles'ta bagajı aldılar İzmir'de teslim edecek şekilde ama İzmir biletimi vermediler. Şuradan bir alayım biletimi.
Bu koltuğa oturma. Götüne çıban çıkar. Biz de yan taraftaki koltuğa otururuz. Evet. Aa, memleket sürprizlerle dolu. Türk Hava Yolları'ndan biletimi aldım. İzmir'e Business class olarak. Sırtımdaki gördüğünüz şu çantayı teslim etmem gerekiyormuş. Yani uçağın içine alınmıyor. İç katlar uçuşlarda. Dedi bagajınızı vermeniz lazım. Ben tarif ettim dedim. Benim bagajım da Los Angeles'ten geliyor zaten. İki tane büyük valizim var. Şimdi dedi ki şeyden geçersen bin uçağı dedi. Geçemezsen geri gel bırak bunu İzmir'den alırsın diye. Hani biraz business class ya. Tarttı, kilosu tutuyor dedi. Yani kilo olarak diyor geçer. Ama sırt çantası <laughs> olduğu için diyor. Prosedür böyle. Ne yapalım? Memleketin selameti için virüs pandemi sürecinden dolayı yapılmış. Maksatı sordum. Dedim ki ne alakası var el çantalarına falan bagaj çantası. Millet çantasını alıp temas etmesin diye uçakta. Bir de çok çok oyalanmasın diye uçağın koridorlarında diye böyle bir tedbir alınıyor. Bakalım yırtarsak ne ala, yoksa gidip bunu da bırakırız. İzmir'de alırız.